Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım.
Allah aşkına sus.
Tamam. Şimdi ne yapacaklar ki odada? Hem de biz varken. Aa Bora Beyciğim. Ama Bora Bey iki metre miyim ben? Ben küçücük ufacık tefecik bir kızım. Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Böyle mi kullanayım?
Ada sus.
Böyle mi kullanayım arabayı?
Ada.
Tuğçe Hanım rüzgara yol verdi.
Yol mu verdi?
Ha.
Ne demek o?
Ayrıldı. Bastı tekmeyi. Siz tutuyorsunuz. Başlarım lan senin hoş geldin. Are. Vız vız vız. Aman. Yani. Aman aman aman. Aman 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 aman. Bana bir daha tatlım derse buradan oraya uçarım. <laughs> Bora Bey siz bana araba tır gibi dediniz mi? Dayı! Dayı! Wow! Su diyor su. H iki O. Sen hayırdır ya? Gece biraz düşmüşüm. Canım. Hmm. Ah, yirmi yedi diye kaydetmiş. İdolüm Tuğçe Hanım benim. İdol gibi idol. Alımlı, çalımlı, çekici. Ee, Bora Bey. <laughs> Olmaz. Ben ne yapayım? Bana bunu giydirdin ya bu ceketi. Bu sıcakta. Oh bir rahat, bir rahat, bir güzel oldu. Küpeler on kilo. Bora Bey, yarın bir toplantınız var. Toplantıdan önce benim size... E, toplantınız var biliyorsunuz. <laughs> Evde de böyle. <laughs> Ben biraz evliyim de. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Kekeymişiz. Hey ya bizdeymiş. Ben çok esneyimdir. E, çok da bekarım. E, ben Bo- Bora Uyuz'unu nasıl ikna edeceğim? Ne yapacağım ya?